Ulan Murat, ne yiyorsun öyle iştahlı iştahlı?
Boş dürüm abi.
Nasıl boş dürüm?
Bildiğin boş dürüm. İçinde sadece kebabın yağı var. Hem ucuz hem hesaplı.
Sen ne yiyorsun lan damızlık?
Boş pizza emmi. Vereyim mi sana da bir tane?
Amma boş yaptınız. En iyisi bir ekmek alayım eve gideyim ben. Bu boş baklava ne oluyor?
Yeni ürün emmi. Dar gelirli vatandaşlara uygun fiyatta baklava satmak için.
Eskiden bezelye kullanılırdı dar gelirleri kandırmak için.
Bezelye fiyatları da uçtu. İstesek de katamıyoruz artık.
Boş soğuk baklava da var mı abi?
Yok.
Peki fıstıksız boş baklavayla cevizsiz boş baklavanın fiyatı aynı mı?
Boş boş konuşma lan. Boş baklava işte. Fıstık da yok içinde, ceviz de yok. Tabi aynı fiyatı.
He, fiyatı aynıysa fıstıksız alayım ben. Cevize alerjim var da.
Ben yarım kilo boş baklava alayım.
Vereyim emmi. Haftaya da içi boş ve şiresiz baklava satışları başlayacak. Haberin olsun.
Ondan bir sonraki hafta da görünmez baklava yaparsın sen. Allah Allah.
Buyurun efendim. Boş lahmacunuzla boş kıymalı pideniz. Afiyet olsun. İçecek olarak ne alırdınız?
Boş kutu kola alayım.
Lan bu tencere boş.
Sen aldığın maaşla bu kadar doluyor baba. Ana, ekmeğin içi de boş.
Kafalar böyle boş olmaya devam ettikçe daha çok boş şeyler göreceğiz oğlum.
Peki baba, bu kutudaki ne?
Boş baklava.